Merhaba arkadaşlar. Evet, biz bugün oyun parkına geldik. Gece gece oyun parkına gelinir mi acaba? Evet, Sevde Hanım isterse ne yapalım? Geliriz çünkü söz verdik, götüremedik değil mi Sevde? Neye bineceksin şimdi sen?
E, arabaya.
Ay burada kim var bir bakalım, bak burada kim var? Kim varmış burada?
Ben
Aa Berat, sen de mi geldin?
ben de derdim.
Sen de geldin. Neye bineceksin sen?
<laughs>
Evet.
Kuyu kalkıyor.
Şimdi babası jeton atıyor. Ne yapacak bakalım, dönecek mi? Bir bakalım nasıl dönüyor.
Evet. Sarı da var.
Heh. Bir bakalım nasıl dönüyor. Ah. Aa.
Yeşil ışık, kırmızı ışık, sarı ışık.
Çalışmadı. Kaç jetonla çalışıyormuş bu?
İki.
Oo, dört tane. Kişi başı dört, iki tane diyor.
Uy.
O zaman dört tane atmamız gerekiyor.
Hadi
Öyle mi?
Evet.
Yapma. Dur.
Bir bakalım. Çalışacak mı? Bütün jetonlarımızı attık Sevde.
Yok, çalışmıyor.
Kalmadı.
Çalışmıyor.
Aa, bu çalışmıyormuş. O zaman başka bir şey deneyelim, olur mu?
Bu çalışmıyor.
Bu çalış bozulmuş mu?
Peki tamam.
Ne olmuş? Bir bakalım.
Ben
Ah, buna bineceğiz bakalım. Sevde kuş buna binecek.
Berat gel.
Oğlum. Ah.
Gel Berat, sen de buna.
Bak abla ne yapıyor? Bak ablanın arabası gitmeye başladı.
Gel sen de uçağa bin. İki.
Evet, hadi. Hadi Berat, hadi Berat da yanına otursun. Çok güzel. Aferin. Berat.
Bak buna ya.
Berat şaşırdı. Niye şaşırdın Berat? Senin direksiyonun yok mu? Aa, nereye gidiyorsun sen ya? Sevde.
Sevde nereye götürüyorsun?
Araban da güzelmiş. Pembiş pembiş. Çok beğendik. Ne oldu Berat? Ne oldu? Ah, sana direksiyon mu yok? Sen sen kullanmak mı istiyorsun Berat?
Var.
Tamam, bir dahaki sefere seni bindirelim, tamam mı?
Baba, jeton var mı jeton?
İneceğim mi? Seni şaşkın, korktun mu? Ha? Korktun mu?
Kaç, baba biz kaç dakika ya?
İnelim mi?
Biz kaç dakika şey e, e, oynayacağız?
Bakalım kaç dakikaymış. Bilmem.
Hayır, kaç dakika biz oynayacağız?
Galiba beş dakika çalışıyor bunlar. Berat inecek mi? Korktun mu oğlum? Hadi gel. Hadi indireyim seni, gel. Aa, Berat indi. Sevde tek başına kaldı. Sevde arabayı güzelce sür.
Hayır, ben kendi kendime havuza gidiyorum.
Heh. Aa, arabayla mı havuza gidiyorsun?
Aa, bitti.
Ah, dur dur, koş. Koş, hangisine gidelim şimdi?
Anne, ya bitti.
Hangisine bineceksin? Heh.
Aa, atlı karıncaya binecek Sevde. Hadi bin.
Dur beni de bin. Dur beni.
Sevde. Bunu çalıştıracak amcayı bulamadık. İnelim başka bir şeye binelim, ondan sonra geliriz. Seni indirelim mi buradan?
Evet.
İndiriyorum.
Atlı karıncaya bin.
Oo, Batman'in arabası olabilir mi bu acaba?
Ben Batman'in arabasına bineceğim.
Bence buna Se- Berat binsin, sen sen ata bin.
Tamam.
Çok güzel.
Tamam.
Hadi gel. Hadi bin.
Canım.
Hadi bin.
O ne?
Aa, uçağa mı binecekmiş? Sevde, Berat uçağa binecekmiş.
Bitti tamam.
Tamam, nereden atılıyor bir bakalım. Bir bakalım nereden atılıyor. Görebiliyor musun jeton yerini?
Bilmiyorum.
Ah, ben de bilemedim. Nerede?
Nereye gidiyor?
Sevde bulamadım. Bulduk işte, Sevde ata bindi.
Bak ya uçağa Sevdiğe bak.
Sevde.
Sevdiğe el salla.
Hı.
Sevde.
Berat ne yapıyor? Bir bakalım Berat ne yapıyor? Aa!
Bana da bakın.
Babasıyla uçağa binmiş Berat.
Hadi.
Sana da bakıyoruz. Heh.
Bu?
Gece eğlencesi.
Canım atım benim. Canım atım benim.
Canım atım benim. Çok güzelmiş atın.
Anne, anne atımın ismi ne olsun?
Heh, söyle. Atının ismi Düldül olsun mu?
Evet tamam.
Tamam.
Gülgün, Gülgün.
<laughs> Gülgül. Gülgül değil. Düldül.
Düldül.
Hadi Düldül koş, Düldül koş.
Koş Düldül, koş. Baba benim atımın ismi Düldül.
Evet, atının ismini Düldül koyduk.
Düldül. Peki baba, peki kardeşimin uçağının ismi ne?
O da Hürkuş olsun. Oo, çok güzelmiş Hürkuş.
Kardeş benim atımın ismi ne?
Senin atının ismi Düldül.
Düldül.
Berat'a bak Berat.
Aa, bitti.
Berat. Berat.
Tamam indirsin onu.
Anne bitti.
Berat. Uçak güzel mi? Oğlum pilot mu oldun sen ya? Sen pilot musun? Seni yakışıklı pilot seni. Evet, Sevde'yi yakaladım. Sevde burada gene pembe bir arabaya binmiş, seni şaşkın.
Olmuyor baba.
Olmuyor mu? Bir bakalım. Aa, olmadı mı?
Yok.
Neye bindin Berat? Ama bu çalışmıyor. Bakmıştık.
Hmm.
Buna mı binmek istiyorsun?
Hmm.
Bu çalışmıyormuş, bozulmuş oğlum bu.
Bu.
Evet, o hayır, o bozulmamış. Ona binecek mi?
Aa, bunu oynayalım.
Hı? Hangisine binelim?
Bu.
O da çalışmıyor, o da bozulmuş.
Bu bunu oynayabiliriz.
Hey, bak tek jetonumuz kaldı.
Anne bunu oynayalım.
Bir tane kaldı. Hadi gidelim. Hangisini istiyorsun?
Hadi bu bu.
Hadi gel. Sevde ile
O zaman siz, o zaman siz bekleyin.
o gol. Sevde hadi.
Acaba
Yakalaman gerekiyor onu. At.
yapamadım.
Ama yetişemiyor. Ne yapalım? Babayla oynayalım biz de.
Berat'ı indir.